Şimdi aradan e, yarım saat falan geçti. E, part iki geldi. Şimdi böyle hamurumuzu açtık. Üstündeki yağlı kağıdı kaldırıyorum. Şöyle biraz. Heh, şöyle yapalım. Bu şekilde yağlı kağıdımız oldu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu şekilde oldu. Koyalım şöyle. Evet. Şimdi bunun üstüne kalıplarımızı basacağız. Şöyle e, ağaçlı kalıplarımız, kurabiye adamlı ve yıldızlı kalıbımız var. Bu şekilde bunları üstüne basacağız. Siz istediğiniz kalıpları kullanabilirsiniz. Biz bunları tercih ettik. Bu size kalmış bir tercih. Bir de şöyle süsleme e, kremalarımız var. Onların üstünde piştikten sonra süsleyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi kalıplarımızın üstüne basma zamanı geldi artık. Şuradan başlıyorum. Şöyle bastırıyorum sıkıca her yerine eşit bir şekilde.
Her yere.
Böyle her yere yapıyorum. Heh, yaptıktan sonra bir tanesini kaldırıyoruz. Bir tanesini bastırıyoruz tekrardan. Uyp. Ve kaldırıyorum. Sonra bir tane yılbaşı ağacı yapıyorum arkadaşlar. Böyle güzelce hepsini bastırarak bastırıyorum, çıkartıyorum. Bir tane de yıldız yapıyoruz. Bir tane daha ağaç yapalım hatta. Şuraya. Şöyle çok güzel oluyorlar biliyor musunuz?